Koronavirüsün dünya genelinde bulaştığı kişi sayısı 2 milyon 340 bin 539'a ulaşırken virüs nedeniyle 160 bin 896 kişi hayatını kaybetti. Kovid-19 görülen ülke ve bölgelerdeki yeni vakalara ilişkin güncel verilerin derlendiği sitede, dünya genelinde Kovid-19 nedeniyle toplam 160 bin 896 kişinin hayatını kaybettiği, virüse yakalanan 600 bin 703 kişinin de iyileştiği belirtildi.
出入境手续。谢谢您的合作。
En fazla vaka ve can kaybının görüldüğü ülke ABD oldu. Verilere göre ülkede 735.287 kişide Kovid-19 tespit edilirken virüs nedeniyle 39.090 kişi hayatını kaybetti. Verilere göre vaka sayıları 10.000'den fazla olan ülkeler şu şekilde sıralandı: 194.416 ile İspanya, 175.925 ile İtalya, 151.793 rakamıyla Fransa, 143.724 Almanya, 114.217 İngiltere, 82.735 Çin, 80.868 İran, 36.793 Rusya listenin başında yer aldı. Bu ülkelerdeki can kayıpları 20.609 ile İspanya, 23.227 ile İtalya, 19.323 ile Fransa, 4.538 ile Almanya, 15.464 İngiltere, 4.632 Çin, 5.031 İran ve 313 ile Rusya oldu.